Saygılar.
Nasılsınız? Hayırlı sabahlar. Yardımcılarımız herhalde değil mi? Evet. Nasılsınız?
Sayın Valim.
Her kurumumuzun yürüttüğü çalışmaları yerinde görmüş oluyoruz. Zaman içerisinde elbette daha detaylı olarak, daha kapsamlı olarak çalışmalara vakıf olmuş olacağız. Bu hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Önce
Ustaoğlu, Havza Yönetimi İzleme ve Tahsisler Şube Müdürü.
Serhat Varışlı, Makine Ekipman Şube Müdürüyüm Sayın.
makine
Halil Cumhur, Strateji Geliştirme Şube Müdürü.
ve buradaki belki de en büyük e, tarımdaki ilerlemeyi sağlayacak olan sulama projelerinin durumu, toplulaştırma çalışmalarının durumu, bu konular ağırlık kazanıyor. Yakında bir e, geçmiş e, Mart ayında sel felaketi yaşadık. Bununla ilgili konular var. Tüm bunlar konu hakkında bilgi sahibi olmuş olacağız. Öncelikle e, şimdiye kadar yürütülen çalışmalar için ben de teşekkür ediyorum. Bölgemizde insanımızın refahı, tarımın gelişmesi, kat ettiği aşamalar ve çiftçimizin, üreticimizin cebine girecek gelirin daha da yükselmesine vesile olacak. Yine bir başka önemli konu e, sulama projelerinin tamamlanması, elektrik enerjisinin arzındaki sıkıntılar sebebiyle oluşan mağduriyetlerin giderilmesi konusunda da büyük öneme sahip. Sulama suyu için e, sondaj sularının çok yüksek miktarlarda kullanılması ve bunun elektrik enerjisiyle yapılıyor olması bölgede elektrik sıkıntısına sebep oluyor. Yaz aylarında bilhassa gerek kırsalda gerekse şehir merkezlerinde kesintilerin sık yaşandığını bilmekteyiz. İşte ne zaman ki sulamalar sizlerin yaptığı çalışmalarla, yapacağınız, atacağınız adımlarla tamamlanacak, daha yüksek oranlara, yüzde yetmişlere, seksenlere ulaşacak. O da o takdirde inşallah bunları da yaşamıyor olacağız.
Bunun e, üç yüz yirmi dördü memur personeli. E, diğeri de işçi personelimiz. E,
Başkanım, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Şöyle bir
Teşekkür ederim.
İlimizin kalkınması adına, bölgemizin kalkınması adına önemli çalışmalar, projeler var.
Projeler, hassas tarım, akıllı tarım.